Destur Sultan Mehmet Han Hazretleri.
Devre Çandarlı son buluyor.
Fatma yok, nasıl sakin olayım?
Notaras'ın Çandarlı'yı nasıl savunduğunu gördün.
Ben bilirim.
Yolun sonuna geldin Notaras.
Kudretine güvenmeyen her şeyden korkar.
Mehmed Fetihler Sultan yeni bölümde neler olacak? Çandarlı Paşa'nın son çırpınışlarını izleyeceğimiz yeni bölümde Balkanlara yapılan sefer için planlar yapılmaktadır. Sultan Mehmed sefer hazırlıkları için emir verdi. Rum mimarı ziyaret eden Sultan Mehmed onun için tazminat ödeyecek. Ayrıca mimarbaşı olarak çalışmasına devam edip Fatih Camisi'ni tamamlayacak. Notaras'ın önceden konumlandırıldığı gizli örgüt uyanmaya hazır. İstanbul'da eylemler yapacaklar. Şehirde kaos yaratıp Fatih Sultan Mehmet'i devirmek isteyecekler. Çok yaratıcı bir düşünce olmuş. Koca ordu başaramadı. üç beş çapulcu mu yapacakmış bunu? Anca şaşarım. Fatma Hatun ve Saltuk kavuşsunlar da başka bir şey istemem. Evet değerli Fetih sever, sen ne düşünüyorsun? Yorumunu bekliyorum.